Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Survival Games değil de Hotline Miami'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık, pizzayı falan almıştık. Ben alayım pizzayı. <clears throat> Burada diyor sanırım bir görev var işte, onu yapacağız. Ha, burada pizzalar aldık. Şimdi gideceğiz buradan. Buradan mı gideceğiz lan? Bakayım oralara. Tamam, buradan gidecekmişiz. Gidelim buradan. Daha demin bir hata oluştu. Yanlışlıkla new game dedim. En baştan başladım. Sonra ilk bölümü yaptım bayağı bir 20 dakikaya falan. Ondan sonra buna geldim işte. Burada ellerini yıkıyor biri ama. Ha, bu bizmiş lan. Şimdi bakayım. Biz kimi öldüreceğiz? Ha, orada bir şey var. Onu yiyeceğiz. Tamam. Tamam, yiyelim, geçsin buraları. Geç abi. Go to the car. Tamam. Buradan gidiyoruz sanırım arabaya. Arabaya nerede gideceğim? Ha, burada. Arabamızda şekil de. Ha, buradaymış, tamam. <laughs> Araba bizi görmeden açılıyor kapısı. Çok değişik bir şey. Oyun sesi hiç gelmiyor değil mi ya? Bana gelmiyor valla. Şuradan biraz sesini. Tamam. Açtım sanırım. Şimdi burada ne yapacağız abi? Ha, durun bir dakika. O zaman. Oh shit, yanlış yaptım. İlk nereye halledelim abi? Burada adam, oha. Abi tamam, kalk üstüne. Aha. Olamaz böyle bir şey. Oha oha. Abi yine bir zorlu görevdeyiz, yemin ederim. Adam bizi nereden gördü ya? Lan! Abi silahımız olsa çok güzel olacaktı aslında. Sonra şu malı da öldüreyim. Tüh, çok güzel giriş yaptım var ya içeriye. Hop, şuradan kaç, şunu al. Ah! Abi bir dakika şimdi. Hızlıca yapmam lazım. Tık tık. Şuraya gir. Bu mal hiçbir şey duymadı, görmedi. Aa, ne yaptım lan ben? Dur, taktiği buldum. Tamam, taktiği buldum. Tamam, taktiği buldum. Taktiği bulamadım ya. Mermi bitti silahın. Bu arada mouse'a bir şeyler oldu. Ah! Mouse yavaş hareket ediyor ya. Çok. Tamam, gelen var mı? Ah be! Abi öldürüyordum o adamı. Durun bir dakika. Şu mouse'u bakayım bir. Tamam. Hızlıca şuna vur. Hayır. Oh, vurmadı la. İnsafa geldi. Merminin anasını ağlattık beyler. Gel gel. Gel. Gel, aha vurdum onu da. Anasını satayım, bana mala vurdum hepsini. Şunu al silahını. Aa, vuruyordu. Korktum çok fena var ya. Şu silahı alalım. Yok, bunu değil, bunu al. Şimdi başka nerede adam var? Aa, bitti mi? Ha yok, burada varmış bir tane kişi.
Abi adam sağır herhalde diyecektim. Oh, floor car dedi. Gidelim şuradan. Alt kata geldik sanırım. Şuralara bir bakayım. Şurada bir kişi var. O GG. Aa, ne yaptım? Şu adamın nokta atışı. Aa, kapı açılmıyor. Tamam çık. Abi üstünden çık. Ha, aa, ölmemiş daha adam, ben ne diyorum. Niye adamın üstünden çıkmıyor? Allah şu silahı. Abi bir kişi daha geldi. Abi ya. Arda arda geliyorlar. Çok kötü oluyor bizim için o ya. Aa, silah al, silah al. Ya. Ya mermiye basmayacaktım. Abi bir silah kaldı yine. Gelme gelme. Anasını sattım ortalığı. Ya abi sıçayım böyle oyunun kafasına. Tamam çık abi şuradan. Tık. Tık tık. Çok güzel. Sonra şunu. Aa! Aa, mermim kalmamış. Tık. Kaçırırsam of. Şuraya da bir kişi gelecekti. Gel hadi. Ben gelmeyeyim içeri. Tamam. Gelme gelme. Oh, öldürdüm. Oh! Abi ya. <laughs> Abi atma atma. Ha. Yanlış oldu. Tamam beyler, sakin olacağız. Sakin olalım, bu oyunu bitirelim. Şurada adam vardı. Tamam. Ah. Ana bu kim lan? Dur dur dur. Şuradaki adamları halledelim. Ah. Tamam abi, ne yapacağım buldum ben şimdi. Yanlış yaptım ama şu an. Yo, yanlış yapmamıştım. Yaptım ama şu an. Şu silahı şunu al. Oh, oh. Ne yapıyorum? Aa, vuramıyorum adama. Abi arkamda arkamda. Ha, öldü. Abi o adam bana niye vurmadı hiç? Ben ona şaşırdım. Aa, mermim yok. Mermim kalmış. Ağzına sokayım. Ağzına sıçtım oyunu. Bak boşuna mermi attık şimdi. Bak bak sıçtık sıçtık. Şimdi beyler sakin olalım. Bu oyunu yaparız. Geçeriz bu oyunu. Bu oyun kim ya? Tık diye şuna şuradan. Sonra tık diye şuradan şuna geçirdim mi? Tık diye şuna da şuradan vurdum mu? Öl lan ha. Abi ya. Oyun çok zor beyler ya. Tamam. Başka mermim kalmamış. Oh, Tamam. Durun bir dakika. Sakin sakin. Tamam. Bunlar tamam.
Nereden adam? Burada biri vardı. Ya ben şu silahı alacağım ya, git şuradan. Sen de git. Bu niye gelmiyor diyecektim, geldi. Kapı açık ya. Şu kapı açık olmasa. Gel gel. Uf, çok güzel. Bakayım burada alınacak bir şey yok değil mi? Yok. Şimdi beyler. Ay! Tamam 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 tamam. Aa, adam gelmiyor. Şuradaki şeyi alalım, silahı. Adamı koşabiliriz. Abi ya. Sakin olmam lazım. Abi neyi vurdum neyi vuramadım. Tamam. Şuradan başka silah. Bu. O cici. Kaç kaç. Uy. Uy. Ne yapıyorum bilmiyorum şu an. Hayır. Ölmedim. Ölmedim, öldürmem. O adam niye yerde sürünüyor? Hah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başka nerede adam var? Oo abi daha çok var ya. Beyler ne yapalım şimdi? Şunu alayım da ben. Bakayım şurada bir kişi var. Şu adamı şurada tık. Tamam, bu manlıyı görmedi. Aa GG. Bitirdik oyunu. Bunu tahmin etmemiştim. Arabam nerede benim? Nerede arabam? Şuradan gideceğim sanırım. Aynen buradanmış. Şu silahı alayım da ben yine, ne olur ne olmaz. Kalsın yanımızda. Aa bu kadar mıydı? Aa ha, aşağı inecektik. Diyor. Abi aşağı in. Sanırım <laughs> ikinci bölüm bu kadardı. Çok kısa sürdü sanırım. Şimdi bir kat daha aşağı inmeyeceğim. Şunu at abi şuradan. Bir geçersem geçemiyorum. Aa. Silah ver silah. Ne yapacağım beyler? Ne oldu abi, ben hiçbir şey anlamadım. Ha. Bırakacaksın tabi lan, adam olun. Siz kimsiniz? Arabaya bin. Ha bindim. Adam olun ha. Ha ikinci bölüm bitmiş. Kısa sürdü oyun ya bayağı be. Kılım. Bura nereye? Ben birkaç dakika olmuş ona bakayım. Hatta videoyu bitireyim. İkinci bölüm bittiğine göre. Çünkü bölümlü bölümlü yapıyorum. Kısa olduysa da kusura bakmayın. Çünkü bölümlü bölümlü yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, benim teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve şu polis arabalı niye burada hala? Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz ve nedenini de yazarsanız benim için mutlu olur. Yani benim için güzel olur. Ne yanlış yaptım ve niye dislike attınız filan, onları öğrenmiş olun ve o hareketi bir daha yapmamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.